Adım Muhammed Emre, soyadım Mahken. Şimdi size pilin elektrik gücüyle arabanın ittiğini göstereceğim. Bu arabayı yaparken ilk önce iki tane elektrik motoru, iki tane kablo, iki tane pil yardımıyla yapıyoruz.
Hangi malzemeler kullandın sen?
Yalnız elektrik kablolarını pile ve motora bağlarken elektrik bandı kullanıyoruz. Çünkü öteki bandı yakabilir. İki tane araba tekeri, bir tane de alta araba iskeleti koyuyoruz. Şimdi kabloyu devreyi tamamlamak için şu kabloyu pile bağladığımız zaman araba gidecek.
Üstünde ne?
Kaldırıyoruz ilk önce. Ve araba gidiyor.
Tırına teker. Yanlıyor. Yanlıyor neden?
Bu araba
Bitirdim.
araba.